Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Baronu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere katılması bedava olan bir etkinlikten bahsedeceğim. Etkinliğimizin adı Solar Craft. Solar Paskalya Bayramı'na özel elli bin S X P ödül dağıtıyor. Arkadaşlar peki bu etkinlik hangi tarihler arasında? on yedi Nisan sıfır iki otuzdan yirmi dört Nisan sıfır iki otuza kadar bu etkinliğimiz geçerlidir. Peki bu etkinliğe nasıl katılacağız? Hemen videomuza geçelim. İlk adım şu görmüş olduğunuz siteye gireceğiz. Bu siteyi ben açıklama kısmında bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. İkinci adımda Launch Solar Craft var. Oraya tıklıyoruz. Üçüncü de Create New Address diyor. Oraya tıklıyoruz. O adrese tıkladıktan sonra bir şifre gireceğiz. Ee, şifrenizi unutmayın. Bir yere not edin. Şifreyi girdikten sonra Solar cüzdan adresi var. Onu da saklayın, unutmayın, bir yere not edin. Ardından Join butonu gelecek. Onun üstünde Public bir var. Bazen Türkçe yazıyor. Kamu alanı bir olacak. Ona basın ve Join'e tıklayın. Ee, eğer oyun yüklenmezse, yani yeryüzünde değilseniz uzaydasınızdır. R tuşuna basın. Yeniden yükleyecek ve yeryüzünde doğacaksınız. Arkadaşlar yeryüzünde doğduktan sonra Minecraft'ta rastgele dağıtılmış şekilde bin tane Paskalya yumurtası var. Her bir Paskalya yumurtasının içinde elli S X P var. Bu elli S X P'yi toplayın arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar, şansa bağlı, kaç tane bulursanız bulabilirsiniz yani. Ben beş dakika gezdim. Hiçbir tane bile bulamadım. Ama bulan arkadaşlarım var. iki tane, üç tane bul-, bul-, bulanlar var. Yani yüz S X P, S X P, yüz elli S X P buluyorlar. O da şu anda, e, yüz S X P yüz dolardan fazla. Şu an tam fiyatını bilmiyorum. Bu etkinlik bedava arkadaşlar. Bence katılın. Yani ne kaybedebilirsiniz ki, bedava. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Bu f-, tür fırsatlardan ilk siz haberdar olun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.